Mars'a yolculuk. Bir sabah Himmet ve oğlu Ozan kahvaltı yaparken bir haber aldı. NASA tarafından düzenlenen Mars'a giden ilk insanlar çekilişine katıldıkları bile unutmuşlardı. Fakat bir mucize olmuş ve bu çekilişi kazanmışlardı. Baba oğul şaşkın ama heyecanlıydılar.
Baba, gerçekten Mars'a mı gideceğiz? Hani şaka yapıyordun?
Oğlum, anlaşılan şaka değilmiş. Mars bizi bekliyor. Hazırlıklar hızlıca başladı. NASA, Himmet ve Ozan'a özel bir eğitim programı hazırladı. Uzay kıyafetleri giymekten, yerçekimsiz ortamda nasıl hareket edileceğine kadar her şeyi öğrendiler. Himmet biraz zorlandı ama Ozan her şeyi çabucak kapıyordu.
Baba, bir gün uzayda dondurma yapar mıyız?
Ozan, eğer o dondurmayı Mars'ta yapmazsak yazık olur. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra büyük gün geldi. Baba oğul devasa bir uzay gemisine bindi. Uzay gemisi dünyadan fırlatıldığında roketler gökyüzünü aydınlatıyordu.
Baba, bu hızla gitmek müthiş ama midem biraz garip.
Sıkı tutun Ozan, uzayda midemiz normalden biraz farklı çalışıyor olabilir. Uzayda ilerlerken her şey yolundaydı. Ta ki bir gün geminin sistemi birden arızalanana kadar. Geminin ışıkları birer birer sönmeye başladı. Ozan, sanırım bir problemimiz var.
Baba, uzay gemisi nasıl tamir edilir biliyor musun?
Bir babanın bilmediği ne olabilir ki? Baba oğul NASA'nın verdiği eğitimi hatırlayıp gemiyi tamir etmeye giriştiler. Himmet vida sıkarken Ozan ekranlardan sistemleri kontrol ediyordu. Büyük çaba sonunda gemi tekrar çalışmaya başladı ve ikisi de derin bir nefes aldı.
Başardık baba, Mars'a gitmek için engel kalmadı.
Aynen öyle oğlum. Mars bizi beklesin. Sonunda Mars'a ulaştılar. Uzay gemisi yüzeye yumuşak bir iniş yaptı. Himmet ve Ozan uzay kıyafetini giyip dışarı çıktılar. Kızıl gezegenin yüzeyinde yürümek ikisi için de inanılmaz bir deneyimdi.
Baba, Mars'ta yürümek dünyadan çok farklı. Sanki havada süzülüyorum.
İşte bu gerçek bir Mars macerası. Haydi biraz gezelim ve gezegeni keşfedelim. Bir süre Mars yüzeyinde araştırmalar yaptılar. Kızıl kumlar, devasa dağlar ve garip kaya oluşumları onları büyüledi. Ama her maceranın sonunda eve dönüş zamanı gelirdi. Himmet ve Ozan uzay gemisine geri dönüp dünyaya dönüş için hazırlandılar. Ancak tam geri dönüş yolculuğuna başladıklarında gemide tekrar bir arıza meydana geldi. Bu kez her şey çok daha ciddi görünüyordu. Işıklar tamamen sönmüş, NASA ile iletişim kesilmişti.
Baba, bu sefer gerçekten başımız belada. NASA'ya ulaşamıyoruz.
Merak etme Ozan, biz buradayken hiçbir şey imkansız değil.
Baba oğul zekalarını kullanıp sorunları çözmeye başladı. Himmet devreleri kontrol ederken Ozan geminin bilgisayar sistemine girip hataları buluyordu. Saatler süren çalışmanın sonunda gemiyi yeniden çalıştırmaya başardılar.
Baba, işte bu. Mars'tan dünyaya dönüyoruz.
Ozan, sen gerçek bir dahisin. Bu macerayı unutmak imkansız olacak. Sonunda baba ve oğul dünyaya geri döndü. NASA onları kahraman gibi karşıladı. Himmet ve Ozan Mars'a ilk giden baba oğul olarak tarihe geçti. Ancak onlar için en önemli şey bu inanılmaz macerayı birlikte yaşamış olmalarıydı.